Ve bugün sipariş etmiş olduğum spin kamış iki yetmişlik kamışım geldi. Ve bugün Remixon Flex iki yetmiş yirmi elli gram atarlı spin kamışı sipariş ettim, aldım. Çinekop, sarı kanat, lüfer, palamut avcılığında süper bir olta. Bugün sipariş, sipariş etmiş olduğum spin kamış geldi. Remixon Flex iki yetmiş yirmi elli gram atarlı spin kamışım yanında üç binlik makine. Bununla çinekop, sarı kanat, lüfer, palamut avcılığında ve levrek avlarında kullanabileceğim bir takım. İnşallah hayırlı olur.